Bunu. Babamı balkona çıkardık. Balkon konuşması yapamıyor.
Bakma.
Bakışma yapabiliyor.
Orada yabancı çok yavaş. Yavaş.
Abdülbaki Aslan hoş geldiniz. Dört kişi izliyor şu an.
Güzel.
Efendim.
Güzel. Güzel.
Selime Doğan, Selim abla hoş geldin. Semra abla hoş geldin.
Herkese selam. Herkese selam.
Hüseyin Kalem hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür.
Selime Doğan seni vali sanacaklar Yasin abi. <laughs>
Zaten bu tarafı vali yol.
Zaten burası vali yolu. Sinan Turkuk hoş geldiniz. Kalpler geliyor baba. Hüseyin Kalem selamun aleyküm abim. Aleyküm selam. Fazla Avcı hoş geldiniz.
Ben de abi. Tamam.
Semra Polat hoş bulduk kuzum, cansınız siz. <laughs>
Salonu göster.
Baba Abdülbaki Aslan merhaba hacı, maşallah seni iyi gördüm. Mehmet Tekinir hoş geldiniz.
Kitaplarını göster.
Kitaplık.
Salonu göster. Burası Rahmet salonu.
Burası babamın salonu.
Kitap. Kitap.
Kitaplığımız. O yetmiyormuş gibi içleri de dolu. Bir de burada da var. Bunlar mamalarımız.
Bu babamın kendi tasarladığı saat, tablolu saat. Selim abla, benim babam her zaman yakışıklı.
Kitaplara falan kitapları çok seviyorum.
Babam kitapları çok seviyor.
Ona sordukları zaman, bana sordukları zaman bin beş yüz dört çocuğum var diyorum.
Efendim?
Bana sordukları,
Meydanların jönü Semra abla.
bana sorduklarında kaç çocuğum var? Ben diyorum ki bin beş yüz dört.
Bana sorduklarında kaç çocuğun var? Ben diyorum bin beş yüz dört. Hüseyin Kalem Yasin abi gözün kızarmış. Uykusuz mu kaldın? Selim abla benim babam ya kimin babası? <laughs> Baba Halil Çalışkan. Yasin abi merak ettim. Mirim ne demek? Bir Ahmet Kalkan hocamız. Selamun aleyküm sevgili kardeşim. Seni görünce sabrım, dayanma gücüm, hayata güzel bakma, güler yüzlü olma, şükretme gibi kavramların canlandığını görüyorum. Daha önce dediğim gibi bu yaştan sonra olmaz ya.
Allahu Ekber.
Olsa çocuğumun adını Ahmet Yasin koyardım. İki Yasin var. Beni etiketleyen biri Ahmetli Yasin, biri Asmalı Yasin.
Allah.
Selam sizlere.
Allahu Ekber. Allah'ım en hayırlı selam ve dualarımla Ahmet.
Fevzi Güven bakışlarına kurban yiğidim. Eta Pektaş hoş geldiniz. Kasım Aslan hoş geldiniz. Ahmet Hocam hoş geldiniz. Balkonun havası yetmiyor, bir de pervane <laughs> çalışıyor.
Evet,
Mustafa Törbik. Eta Pektaş, Eyüp'ümsün.
Ne bakıyor?
Diyarbakır'a selam.
Peki.
Emre Keleş hoş geldiniz.
Mesela sağlığı nasıl?
Eta sağlığın nasıl?
Diyor.
Diyor babam. Neslihan İldiz, abilerin abisine selam. O hastanede tanıştığınız biliyorsun değil mi? Yiğitler konuşmadan tarih yazılmaz. Hüseyin Kalem buraya gelse gerek kalmaz pervaneye.
Arkadaşlar,
Eta Pektaş, hastalık çok ama çok iyiyim elhamdülillah. Fazla Avcı sevgiler selamlar Yasin kardeşim.
Rabbim
Allah şifa versin. Mehmet Çalışkan hoş geldiniz.
Ahmet Kalkan çok saygı sunuyorum. Ahmet Kalkan hocama emlerin kalbi selamet. Ahmet Hocam, iyisiniz inşallah. Ahmet Kalkan hocam
Ahmet Kalkan hocam inşallah iyisinizdir.
inşallah ayağınız nasıl oldu?
Ayağınız nasıl oldu? Mehmet Kılıç hoş geldiniz. Eta Pektaş, senin direnişin bize inanılmaz güç veriyor.
Ne
Estağfurullah. Mustafa Gülhan Gökmen, maşallah abime Allah şifa versin abi. Allah razı olsun.
Yok, yok.
Burası Meryem'in daha olmamış okulu. <laughs> Bilal dayı hoş geldin.
Bakamıyorum. Şimdi
Neslihan iyi gördüm abi seni. Allah'tan bir mucize olsa be abi.
İnşallah. Allah her şeye kadir.
O keyfin keyfi Yasin abi, Bilal dayı. Hoş bulduk diyor. Sultan abla hoş geldin. Mustafa Sakin hoş geldiniz. Mehmet Ayhan İmir hoş geldiniz.
Yani yani yani
Ne yapayım? Yere mi indireyim?
evet.
Bilal dayı. Bak. Bilal dayı mama diyor.
Ne oldu? Evet.
Neyse.
Çok iyi. Neyse.
Mehmet Çalışkan selamın aleyküm üstadım. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Muhammed.
Abi.
Ne
Abi.
Mesela
on iki. on iki.
Kuşlar orada toplanmış hepsi. Sen göremezsin o tarafta. Semra Polat, bir gelsem oralara valilik yolunda elimle koymuş gibi bulacağım evinizi. Sürpriz diyeceğim, yayına ortak olacağım, kıskandım. Her zaman bekleriz. Babam sürprizleri çok sever. Kurtuluş abi hoş geldin. Mehmet Kılıç. Selamun aleyküm güzel insan. Maşallah balkonda ventilatör keyfi. Allah seni cennetine koysun inşallah, dua eder dua bekleriz. Kurtuluş Çelik, yarın sendeyim, kabul buyuruyor. Abi.
Sen
Hı?
ha,
Çekeyim mi?
ha, tamam,
Bitireceğim mi? Söyle.
Allah'a emanet.
İsteğin var mı reis? Kurtuluş Çelik.
Evet, efendim.
Eyvallah mirim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Babama yerini alacağız. Daha sonra akşama doğru yine canlı yayın yapacağız. Ha, Semra Polat. Akıncı Üssü'nün ilk görüntüleri yayında. Ben azıcık habere kayıyorum. Sizi kocaman öpüyorum vatansever canlarım. Biz de seni öpüyoruz Semra abla. Herkese selam ve dua ile.